otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş Savaşı'nın son safhası hızla yaklaşmaktaydı. Türk ordusu düşmanın Anadolu'yu işgalini sonlandırmak için büyük bir mücadele içindeydi. Bu mücadelenin kalbi de Dumlupınar'da atıyordu. Büyük taarruzun başladığı bugün milletin varoluş mücadelesinin simgesi haline gelmişti. Mustafa Kemal önderliğindeki Türk ordusu düşmanın ana kuvvetlerine karşı büyük bir taarruz başlattı. Bu taarruz sadece askeri bir harekat değil, milletin bağımsızlık mücadelesinin de en önemli anlarından biriydi. Dumlupınar Meydan Muharebesi, Türk askerinin cesaret ve kararlılığının en büyük örneğiydi. Düşman kuvvetleri karşısında Türk milletinin sarsılmaz direncini buldu. Zorlu koşullarda aç ve yorgun ama yılmaz bir ordu zafer için savaştı. Bu meydanda Türk askerinin kahramanlığı ve fedakarlığı, milletimizin özgürlük ve bağımsızlık arzusunu yansıttı. Şehitlerimiz vatan uğruna canlarını feda etti. Onların kahramanlıkları milletin hafızasında silinmez izler bıraktı. Büyük Taarruz ve Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Vatanımızın birliği ve bağımsızlığı için verdiğimiz mücadelenin önemini biliyor ve her daim yüreklerimizde yaşatıyoruz.